Evet sevgili YouTube. Herkese merhabalar efendim. Burak Hoca ile ben Deniz. Şu, bir de şu arkadaş bakıyor bak şurada.
Kim o?
Aha Mahmut.
Mahmut.
Hoplayıp zıplayan bir arkadaşımız kendisi. Bu kadar hoplanacak ne vardı? Bir denesi benim. Niye almadı? Aa,
Hop.
arkadaşı Hüsnü geldi.
Hop. Hani önce buna
Okum nerede? Alacaktım reloadladıktan sonra.
uçtu.
Bak ya. Okum istiyor. Evet. Ee, şey mağarasına ineceğiz. Ne mağarasına? Gazma. Gazma mağarasına ineceğiz. Burak Hoca'yla. Benim kazmam var. Burak Hoca'yı alacağız. Ondan sonra
Evet, bu zamana kadar hep Volkan açıyordu, biz alıyorduk.
siz de kanala abone olursunuz. Bu arada videoyu beğenirsiniz, like atarsınız. Siz bunları yaparken biz de herhalde inşallah mağaranın dibine inmiş oluruz diye tahmin ediyorum.
Bu ne lan? İ, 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 i diye.
Güzel indik. Şuradan meşalemizi çıkarsak.
İ.
Yak bakalım.
Ben...
Okey. Şimdi burada bizi ne bekliyor? Hemen söyleyeyim.
Dur bakayım bir.
Bir tane blueprint bulacağız. Asıl amacımız.
Ben bunu buradan mı aldım?
Neyi?
Ben bunu tekneden aldıydım bunu. Nasıl aldım?
Bilmem Allah. Burada bir blueprint bulacağız. Bu şey, e, makin şey eşyalarımızı geliştiren alet var ya. Yıldırım fışkırttıran. Onun blueprintiyle kazma.
Hmm.
Bir de maden de çıkar buradan bolca. Buralar bizim
Okey. Kayıt alalım.
eski mekanlar. Buraya Voltorch yapmış ya. Bir dakika ya. Burası orası mı?
Sağdan bir yol var.
Soldan da bir yol var.
Ha, girdim ben.
Burası bayağı aşağı gidiyor sanki.
Ben girmedim mi buraya?
Ya hatırlamıyorum ki.
Ha, burada şeyler var.
Ne oldu? Neye bastım ben ya? Şu şeyi dolduralım.
Ee, dalıyoruz zannedersem.
Air tank'i dolduralım ya.
Benim alıp alamadığım yere düşürdüğüm şeyleri niye topluyorsun sen ya? Enerji içeceğimi aldı, air tank'imi aldı. Bu ne arkadaş?
Kullan diyorum. Ne oluyor?
Dolduruyor işte şeyi. Rebreather'ını dolduruyor.
Buradan bir gidiş var.
Buradan dalacak.
Dalalım. Gene klostrofobik şeyler.
Bacağından asılmış, daha doğrusu ayağına taş bağlanıp atılmış cesetler. YouTube, Sons of the Forest videolarını beğenmiyorsunuz bak. İzlemiyorsunuz. İzlenmeler, beğeniler çok düşük. Olmaz böyle. Bak vazgeçeceğim. Çekmeyeceğim. Kendi başıma oynayacağım. Bura nereye gidiyor? Bura bir yerlere gidiyor. Şura nereye gidiyor?
Bu tarafta bir şey yok.
Yok mu? O zaman oradan gideceğiz. Şuradan bir gidiş var. Buradan bir şey var mı? Buradan da bir şey var.
Allah kaydım.
Anam aşağı düştüm. Haydi. Biz bu mağaradan çıkamadık. Burada evet üç beş tane şey vardı, hatırladım. Mutant vardı. Oo, mermiler mermiler. Şunu da yiyelim.
Ee,
Ee,
dalacağız mı gene?
muhtemelen bu tarafta bir şey yok. Demek ki dalacı yok. Vallahi dalacı yok.
Oh, oh.
Hadi bakalım.
Cehennemin dibine gidelim hadi.
Soldan mı sağdan mı?
Sağdan. Aynı yere çıkıyordur diye düşünüyorum. Yukarı çıkıyorum. Evet.
Sol nereye gidiyordu acaba? Hmm, burada bir şey yok. Buradan girmişim. Yine dalacı.
Burada maden var.
Hmm. Madenler. Pickaxe aldığımız yerde vardı bir sürü maden. Orayla vakit kaybetmeyelim. Hadi bakalım. Düşüyor mu şeyler?
Bir tanesinden enerji içeceğim.
Golf topu düştü. Aha bant. Süpersin be.
Nerede lan?
Şeyden düştü. Elemandan. Sıfıra basacaktım.
Burada çukur atalım.
L'ye bastım. Evet. Pickaxe buralarda mı? Değil mi?
Burada.
Heh.
Hmm.
Sen onu kaza dur. Ben de nereden çıkıyorduk ona bir bakayım.
Okey.
Bulamadım.
Şuralardan sanki. Aha. Aha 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 aha. Aha aha.
Çıkıyoruz herhalde.
Haydi bakalım. <clears throat>
Şimdi senin buraları önden temizlemen iyi olmuş ya.
Tertemiz ha. Vallahi buralar canavar kaynıyordu. Spawn olur diye düşünüyordum. Diğer Forest'ta spawn oluyordu. Mağaradan giriyorsun çıkıyorsun, birkaç gün sonra tekrar geliyorlardı. Evet. Bir tane et yiyek de şunu da alalım bari.
Ama çıktık.
Çıktık mı?
Çıktık. Bizim bisikletler nerede? Farklı bir yerden çıktı. Neyse YouTube, bu bölümü de burada bitirelim. Volkan Bey önden gelip temizlediği için bizden habersiz. Siz bunları izlediniz. Volkan'a bir like alırız.
Evet.
Evet.
<laughs> Evet sevgili YouTube.
Görüşürüz. Abone ol, yorum at.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakınız. Abone olunuz, like atınız, yorum yapınız. Bye bye.
Bye bye.